Çekim yasasına yaklaşmış ya.
Ya bunu Cafer Hoca'dan aldım abi. İstemememizin sebeplerinden birisi buradaki yapılacak olan bu enkazın doğa tahribinin hep şey pislikleri hep bize gelecek.
Doğa tahribatı.
Sularımız bozulacak, ekin arazilerimiz bozulacak, verimlerimiz düşecek. Bundan dolayı biz burada böyle bir çalışmanın olmasını istemiyoruz. Bundan en çok etkilenecek olanlar bizleriz. Yani burada hemen hemen herkesin de arazisi var, köylünün de var. Bundan dolayı buradaki bu çalışmanın durdurulmasını talep ediyoruz, arzu ediyoruz.
Burada genelde üretimle uğraşıyor insanlar. Hayvancılık, üretim, bağ bahçe. Şimdi yarın öbür gün buradaki mermer atölyesi faaliyete geçtiği zaman buranın tozu, toprağı vesaire hem tarıma zarar verecek hem de insan sağlığına zarar verecek. Ciddi bir şekilde etkileyecek. Yani sadece köyü değil, Hozat genelini etkileyecek. Bundan dolayı nerede yani daha başka yerlerde yapılan maden ocaklarında görüyoruz. Kanser hastalıkları başlıyor, şu başlıyor, insan sağlığı bozuluyor. Dolayısıyla burada toplumsal anlamda toplumun bir çıkarı söz konusu değil. Hem doğaya zarar verecek hem insan sağlığına zarar verecek. Bundan dolayı da biz burada mermer ocağının açılmasını istemiyoruz. Yani yaşayan burada çevre köyler hiçbiri istemiyor. Tabii ki bugünkü mevcut iktidar veya da yasalar nedense toplumsal çıkarlardan yana değil. Ranttan yana, sermayeden yana. Yani devletin bu Dersim'e yönelik politikalardan vazgeçmesi gerekiyor. İstemiyoruz buradaki maden ocaklarını.